Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival serimizin 3. bölümüyle sizlerleyim. Efendim 3. bölümde ne yapıyoruz? Demir farmı yapıyoruz. Biliyorsunuz önceki bölüm köylü farmı yapmıştım. Şöyle ki iki tanesi burada, bir tanesi de burada büyüsün. Onu da alacağız. Öncelikle zaten biz buraya yapmaya başlayınca o da büyüyecektir diye umut ediyorum. Setimi tazeledim. İşte gördüğünüz üzere burada bir tane şey yaptık. Maden fırını yaptım ve zırhçı köylüyü zombi köylüden çevirerek zırhçı yaptım. Daha sonra onarım savurma diye bir şeyimiz var. Büyük kitabı satan. Evin içini açıl la. Gerçi tahta aslında dokununca da açılıyor ama. Köpüşümüz, bunu zaten videoya aldım, kayda aldım. Bir tane armadillolarla böyle bir şey yaptım, zırh yaptım. Bu biraz pembe, bunu boyayabiliyor muyuz bilmiyorum. İsim önerisi istemiyorum. Icardi yapacağım ismini. <laughs> Burası büyü alanımız. Burada servet 3 istiyor. 3 veriyor. 30 seviye olursak. Buraları şöyle güzel bir dizayn ettim arkadaşlar. Bunları kayda aldım mı bilmiyorum. Kayda aldıysam gösteririm, göstermediysem de şimdi görmüş oldunuz. Tavanı falan henüz yapmadım evin. Yeni Hobbit evimiz de burası olacak arkadaşlar. Bunu direkt bir kayıt olarak toplayıp yüksek ihtimalle bu bölümden önce yayınlarım veyahut da bundan sonraki bölüm yayınlarım. Eğer bundan sonraki bölümü izlerseniz komple evin yapılışını görürsünüz arkadaşlar. Güzel bir doku oldu böyle, etrafını kapattım falan. İşte tarlamız, tarlanın buradan bir maden ocağı açacağım. Tarlayı kaldıracağım. Tarla istemiyorum. Tarlaya gerek yok. Bunları otomatik sistemlerle artık köylülerle ilişkimiz olduğu için bir şeyler yapacağız. Şimdi zümrüt kasmamız lazım falan filan. Bunlar için de demir satmak en güzel zümrüt yolu. İki tane köylüm var. Bir tanesi burada demiştim. Burası yine verimli çalışıyor ama yine ben arada destekte atıyorum tarlayı ekip biçince. Şimdi zaten klasikleşmiş bir şeyimiz var arkadaşlar. Demir farmımız var. Artık hani herkes kullanıyor diyebilirim. Burayı da kapatırsam, durun önce bir inşaatını yapalım. Şimdi bana şöyle şuralara doğru, şuraya kısma yapmayı düşünüyorum ki buralar çok yakınımda kalmasın istiyorum. Şimdi ana noktamız burası olsa buradan 1, 2, 3, 4 blok geldim arkadaşlar. Hemen yataklarımı yerleştirip bunlara göre ölçü alacağım. Yataklarımız burada 3 tane. Hemen arkasını kapatıyorum.
İkişer blokla şöyle. Sonra buraya şöyle geliyorum. Varillerimi koyuyorum. Varillerimin üzerine 3 tane düğme koyuyorum. Köylülerimiz burada duracak arkadaşlar. Bunları yine 2 blok çıkıyorum. 2 blok çıktık. Bu tarafa geldik. Zombimizin duracağı bölüm bu kısım olacak. Buradan gitmesin diye de buraya şöyle tahtadan yarım blok ekliyorum ki buradan karşıya geçmesin zombimiz. Zombi de yakın bu arada. Ondan dolayı bu bölümü seçtim. Şimdi zombimiz şu blokta duracak dedik. Şuraları kapatabiliriz. Burada bir blokta kalması bizim için yeterli olacak. Bunu gece hallederiz yüksek ihtimalle. Buraları da kapatalım. Buralarla bir işimiz yok. Zombiyi buraya koyacağız. Zombinin koridorunu kapatalım. Buraya girdireceğiz. Burada kalacak. Şu blokta kalacak ve bunun altına biz gidip hemen bir ruh kumu getireyim. Nether'a gitmiştik biliyorsunuz. Bu burada sürekli böyle hareket edeceği için arkadaşlar, hareket ortamı oluşturacağı için sürekli köylülere mesaj atacak. Ben buradayım demek için. Şimdi hemen gidelim. Yerimiz burasıydı. Şurayı kapatabiliriz. Bu burada duracak. Burada böyle sürekli hareket halinde olacak. Ek olarak isterseniz şuraya da basamak atıp köylülerin buraya gelmemesini sağlayabilirsiniz. Hatta direkt şuraları da kapatabiliriz. Yok, buradan görüş açısı çok daralıyor. Buraları kapatmayın arkadaşlar. Oralar kalsın. Oralara da düğme koyalım ki bir şey spawn olmasın. Gece olunca zombi köylüleri bu tarafa yönlendireceğim. Yatakları görünce onlar zaten buraya gelip yatacaktır. Gece zombiyi de buraya koyup arkasını kapatacağım. Şimdi asıl meselemiz şurası. Buradan arkadaşlar bizim zombi şeyler, golemler bu tarafta doğacak. Bu tarafta doğacağı için buraya şöyle kazıyorum arkadaşlar. Kaç alan oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Bir de böyle 5 gidelim. Ve burayı kazalım arkadaşlar. Bir blok daha derinleştiriyorum.
Şimdi geldim, suyumu aldım. Suyumu köşeye bıraktığım zaman direkt bu köşeye kadar geliyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Buraya şöyle yan tarafa doğru bir huni yerleştireceğim ama şöyle yapalım. İki tane koyalım hunimizi. Şöyle yan tarafa geçersem daha rahat koyarım. İkisi de buraya baksın. Bunları kırıyorum. Bunları da kırıyorum. Burada bizim sandıklarımız olacak çünkü şu arkayı geri kapatabilirim. Hop buraya koydum. Hop buraya da koydum. Gece de oluyor bir yandan. Oradaki köylümüz büyüdü mü? Büyüdüyse yok. O büyümesin, bunları alırız. Buraya da bir düzenek kurulabilir. Şöyle. Elimizde şey yokmuş. Çit yokmuş. Çit yapalım biz de. 3 tane yeterli. Bunun üstüne de çit koyacağım. Açılmıyor. Niye? Çünkü bu bunu tıkıyor. Burası da şöyle. Merdiven yapmayı unutmuşum. Hemen şuradan bir merdiven ayarlayalım. Sonra zombimizi yerine koyalım da köylü işi biraz kolay. 3 tane yeterli bizim için. Şimdi şuraya 3 tane koydum ve çıktım. Sonra buranın üstüne de bu şekil kapısı koyuyorum. Şunu kaldırıp bunun yerine de blok koyabilirim. Neden olmasın? Onun bana bir gereği yok. Buradan böyle çıkacağız. Yukarıya çıkmak için bir tane daha lazım. Merdiven.
Onu da şöyle yapabiliriz. En alttaki merdiveni çıkartıp en üste koyarak işimizi çözmüş olduk. Şimdi tabela. Tabela da yapalım. Köylülerim rahatsız olur mu acaba? Burada bir mob spawn olursa naneyi yedik. 3 tane tabela bize yeterli. Galiba rahatsız olacaklar. Oradaki olmaz, buradaki olmaz. Ama burası çok rahatsız olur. Bence uyuyup sabah yapmak en mantıklısı. Bir sonraki gece hallederiz. Hem köylümüz de büyümedi daha. Yalnız arkadaşlar geziyorlar hemen. Dokunan olmadı değil mi size? Aferin. Uslu takılın bakalım. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Bir tane şuraya tabela. Bakın bir blok boşluk. Bir tane buraya tabela. Bir tane buraya tabela koyduk. Değil mi? Şuradan çıkabilir miyim? Hemen şurada lavımız vardı zaten. Oraya gidip bir lav alacağım. Buradan daha önce lav aldım arkadaşlar. Şeye sattım. Geber. Bu kadar. Burayı da kapatalım. Sonra geliyoruz. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kırdık. Şuradan neresiydi orası? Bir saniye müsaade eder misin zombi? Tam şu bloktan kıracağız galiba. Bakalım. Yatakların köşesinden bir blok sonraki, yani burası. Buradan 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7 blokta böyle geldik. Ve bunları birleştiriyoruz.
Evet, etrafını döndük arkadaşlar. Şimdi asıl mesele köylüleri buraya getirmekte. Aslında ray yapıp raylarla oraya götürebilirim. Bu da büyümüş. Bunu da alalım. Geç bakalım şöyle. Ya da burada bunları tekneye bindirip tekneyle çekmek daha kolay. Koyduk. Üstünü tam blok yaptık. Kapattık. Yarım bloklarımızı aldık. Kapattık. Sadece bir tek suyumuz kaldı değil mi? Bunu öldürebilir miyim? Sen nereden geldin lan? Korkuttu beni be. Bebek zombi. Hayır hayır hayır. Bunu al. Hayır hayır, bunlar bu tam blok oldu bu sefer. Tam kapatmışım zaten. Abi siz teşkilat mısınız be? Zombi farmımız verimli çalışıyordu arkadaşlar. Buralar zombi oldu ya. Yine daha verimli hale getirmem lazım. Gel düş lan aşağıya, hadi hadi. Buraları aydınlatmam lazım. Sabah yapmalıyım. Ya sen arkadaş ölmedin mi be? Hop. Tamam mıyız? Haydi bakalım.
Evet, görev başarılı arkadaşlar. Umarım beğeneceğiniz bir tarzda bir demir farmı olmuştur. Galiba her 30 saniyede bir tane çıkıyor arkadaşlar. Ben öyle denk geliyor. Gidip kırınca çözmesini bilmiyorum yani. Tekrar deneyelim. Yok, benim kırmamla bir ilgisi yok. Evet, demir farmımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bunlardan bol bol zümrüt elde edeceğim. Zümrüt için satacağım, edeceğim, tutacağım ve sonra göreve başlayacağız. Evet, bir yavrumuz daha var. Zombi köylüye çevireceğiz artık. Evet. Geber. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.